Merhaba arkadaşlar, ben Efe Hoca. Kazanım kavramı testlerinin 13.sündeyiz. Fonksiyon kavramı ve gösterimi. AYT için çok önemli bir konu. Fonksiyon kavramını yeterince güzel öğrenmeden ikinci dereceden denklemden tutun da ta eskiden integrale kadar derdim ama şu an logaritma diziye kadar hiçbir konuda tam böyle anlayamazsınız fonksiyon kavramını anlamadan. O yüzden bu testi daha dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Birinci sorudan başlıyorum. F gerçel sayılar kümesinde tanımlı birim fonksiyondur. Birim fonksiyon ben şöyle isimlendiriyorum. İçi dışı bir fonksiyondur. İçi dışı 1 olmalı. Yani 5m eksi 1 ise burası da 5m eksi 1 olmalı. Bunlar birbirine eşit olmalı. At bunu buraya. 2m eksi 4. M ne çıktı buradan? Eksi 2. Adam bana neyi soruyor? F eksi 2 nedir diye. Bu adam birim fonksiyon değil mi? Evet. İçi dışı 1'dir. İçi eksi 2 ise dışarıda eksi 2'dir. İkinci soruma bakıyorum. F gerçel sayılar kümesinde tanımlı doğrusal fonksiyondur. Arkadaşlar normalde bu sorunun çözümü şudur. Fx eşittir ax artı b. Doğrusal fonksiyon budur değil. 1 koyup 2'ye eşitlerim. 2 koyup 5'e eşitlerim. Buradan a'yı ve b'yi bulur. Sonra 5'i işaretlerim. Anlaşılmayan bir şey yoktur umarım. Fakat ben böyle bir soruda, doğrusal fonksiyon sorusunda şöyle bir yöntem uyguluyorum. Diyorum ki 1'de 2'ymiş. 2'de 5'miş. 5'te nedir diye soruyor bana. Bunlar arasındaki oran hep aynı olmak zorunda. Dikkat edin. Burada 1 artarken burada 3 artmış. Demek ki sol taraftaki her bir birimlik hareket sağ tarafta 3 birimlik harekete neden oluyor. 3 katı yani. O zaman burada 3 arttıysa 3 katının burada ne artmalı arkadaşlar? 9 artmalı. 9 5 daha 14. Umarım bu yöntem size daha faydalı olur. Şurada fonksiyonun, şunlar hep böyle boşa yazılıyormuş gibi gelebilir bazılarına ama boşa falan yazılmıyor. Bu şu demek. Şurası tanım kümesi. Şurası bakın arkadaşlar görüntü kümesi. Şimdi benim için önemli olan şurası değil de tanım kümesi. Bakın her şeyi ver x'e ama 2 verme demiş. Neden? Arkadaşlar rasyonel bir ifadede tanımsız yapacağı için en fazla 2'yi verme demiş olabilir. 2 yerine yazdığımda bakın 2a eksi 2 0 yapıyormuş demek ki bana 2 alma demiş. 2a 2'den a ne çıkar demek ki 1. Fx ne oldu o zaman?
3x bölü x eksi 2. X gördüğüm yere m artı 1 yazacağım. 3 tane m artı 1 bölü m artı 1 eksi 2. Bunu 3 bölü 2'ye eşitleyeceğim. Dağıt içeriye. 3m artı 3 bölü. Hatta şöyle bir şey yapsam olur mu? Desem ki kardeşim siz gidiyorsunuz. Burada 1 kaldı. Şimdi içler dışlar çarpımı yapsam. 2m artı 2 eşittir. Şurada ne kaldı bakın? M eksi 1. M eksi 1. M'yi at buraya. 2'yi at karşıya. M kaçmış? Eksi 3'müş. Dördüncü soruya bakalım. Burada bir bilgi vermiş yukarıda fonksiyonla alakalı. Ben bu fonksiyonu tahmin edemem hiçbir şekilde. Ama benden f3'ü istiyor. O zaman x yerine bir 3 yazayım bakalım. Bana ne gelecek? 2 tane f3 eksi f eksi 3 eşittir 9. Hocam f3'ü istiyorum ama f eksi 3'ü de bilmiyorum. O zaman git bir de x yerine eksi 3 yaz. Bakalım ne olacak? 2 tane f eksi 3 eksi f eksi eksi 3'ten 3 eksi 3 6 daha 3. Bakın görüyor musunuz? Sanki birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem gibi. Ben burada şöyle bir işlem yapacağım. Diyeceğim ki f eksi 3'leri yok edeyim. Yani burayı 2 ile çarpayım ki f3'ler kalsın. Bakın eksi 2 f3. Şuradan eksi 2 f eksi 3. 2 tane f eksi 3 bunlar birbirini götürdü. 4 f3 buradan bir tane çıkar. 3 tane f3. 2 kere 9 18. 3 daha 21. 3 tanesi 21 ise bir tanesi 7'dir. Tamam. Bu soruyu görür görmez aklıma hemen şu gelir. Eğer bir fonksiyon toplarken çarpım haline dönüştüyse bu üstel fonksiyondur. O zaman hemen fx'e a üzeri x derim. 1 koyduğumda 2 oluyormuş. 1 koyduğumda 2 oluyorsa a 2'dir. Demek ki benim fonksiyonum 2 üzeri x. 5 koyarsam 2 üzeri 5'ten 32 olur. Bu birinci yol. Eminim hocam bu bizim nereden aklımıza gelsin diyen arkadaşlar vardır. O zaman onlara da şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Sadece 1'i biliyorsun. O zaman sen x yerine de y yerine de 1 yaz. O zaman neyi buldun? F2 eşittir F1 çarpı F1 çarpı F1 olur. F1 kaçtı? 2. 2 kere 2'den ne oldu burası? 4. Artık 2'yi biliyorsun. O zaman x yerine de 2, y yerine de 2 yaz. Toplarsam F4 buradan da F2 çarpı F2 mi oldu? 4 kere 4'ten 16. Sana 5 lazım. X yerine 4, Y yerine 1 versem F neyi bulurum? F5'i. F4 çarpı F1. 2 tane 16'dan 32 olur. Bu da ilk yolu göremeyenler için bir çözüm olsun. Burada tamamen bir yorum sorusu var.
Yani yorum derken bir bilgi sorusu var. FGH fonksiyonlarının değişim hızları V1, V2, V3'müş. Değişim hızı şudur. Herhangi bir aralıkta şöyle yapayım. Herhangi bir aralıkta kendime şöyle bir aralık belirledim arkadaşlar. Böyle renkli renkli de boyayayım şurayı. Şöyle bir aralık belirledim. Şurayı bakacağım. Sadece şuraya bakıyorum. Tamam mı? Bu aralıkta hangi fonksiyon daha çok hareket etmiş? Daha hızlı hareket etmiş. Görüyor musunuz? H ne kadar az hareket etmiş? G ne kadar, H'a göre ne kadar fazla hareket etmiş? F de şöyle devam ederse F de daha fazla hareket etmiş. Tamam mı? Eğer hocam ben öyle küçük bir aralıkta göremem diyorsanız burada hazır büyüğü var. Y ekseni burada görüyor musunuz? Evet. Kendimize daha böyle F'in bittiği yere kadar belirliyorum. Evet. Bakın görüyor musunuz? H nereden nereye gelmiş? H zaten en küçüktü, onu biliyorduk. H zaten en küçüktü. H ne? V3 mü? V3 en küçük. Peki sıfırdan başlamasına rağmen F G'ye göre daha fazla hareket etmiş. Onu görüyor musunuz? O zaman V1, V2, V3 olur. Hocam ben bunların hepsini geçtim. Bana daha böyle temiz bir şey söyleyin. Söyleyeyim. Fonksiyonların değişim hızları bunlar doğrusal olduğu için direkt eğimdir. F'nin eğimi daha büyüktür. G'nin eğiminden, G'nin eğimi daha büyüktür H'ın eğiminden. Tamam mı? Buradan da yapabilirsiniz. Bakıyorum 7. soruya. Burada bir grafik vermiş, yorumlamamızı istemiş. Bir çocuk doğmuş 3 kilo. Zamanla artmış artmış 10 kilo olmuş. Tamam. Bebeğin doğduğu anda 3 kilodur. Evet, doğduğu anda 3 kilo. 3 ile 10. ay arasındaki kütlesindeki değişim F10 eksi F3'tür. Evet. 10. ayda kaç kiloysa, 3. ayda kaç kiloysa çıkarırsan aradaki değişimi bulursun. Bebeğin kütlesi 4. ayda 8'e ulaşmıştır. 4. ayda bakıyorum. Evet, 8'e ulaşmıştır. Bebeğin 12. aydaki kütlesi 10'dur. 12. aydaki kütlesi 10'dur. Evet. Bebeğin kütlesi ilk 3 ayda 6 kilo artmıştır. Arkadaşlar ilk 3 ayda 6'ya ulaşmıştır. 3'tü zaten, 6'ya ulaştı. 3 kilogram artmıştır. 6 kilogram değil. 7. soruda Edirne şıkkı hatalı oldu. Bu soru tipi belki de bizi en çok zorlayan sorulardan biridir. Fonksiyonda değer bulurken. Ben burada şöyle bir yöntem öneriyorum arkadaşlar. Belki bir 20 saniye fazla uğraşacaksınız ama garanti çözüm verecek size. Fonksiyon grafikleri şöyle okunur. X yerine eksi 2 verirsem sonuç eksi 3 çıkar. X yerine mesela sallıyorum 1 verirsem sonuç 3 çıkar. Bu telaffuz ettiğim şeyi matematiksel işleme dökelim mi? X yerine eksi 2 verirsem görüyor musunuz? Eksi 4 bir daha eksi 3.
Sonuç eksi 3 çıkar. Al. Senin söylediğini yazdım. Diğer bir nokta. Eksi 1'e 0 noktası mı? X'e eksi 1 verirsem eksi 2 bir daha eksi 1. Sonuç 0 çıkar. Çünkü burası eksi 1'e 0. Şurası 0'a 2 mi? X yerine 0 verirsem, x yerine 0 verirsem sonuç 2 çıkar. 1'e 3'ü deniyorum. X yerine 1 verirsem, x yerine 1 verirsem sonuç 3 çıkar. Evet. X yerine 3 verirsem sonuç 4 çıkar. 2 kere 3 6, 1 daha 7. F7. Sonuç kaç çıkardı? X yerine 3 verirsem 4. X yerine 5 verirsem sonuç 5 çıkıyormuş. Peki benden ne istiyor? Şunu yapmayı öğrendiysek gerisi zaten çocuk oyuncağı. İçi dışı ne zaman 1 olur? Eksi 3'te 1 olur. 3'te 1 olur. Başka da yok. Bunların çarpımı kaçtır arkadaşlar? Eksi 9. Bakalım yeni sorumuza. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonunun grafiği yukarıda verilmiştir. Eksi 6 2 kapalı aralığında yer alan elemanların f altındaki ters görüntülerinin oluşturduğu küme aşağıdakilerden hangisidir? Eksi 6 2 aralığındaki görüntüsünü sorsaydı x ekseninde eksi 6 ile 2'yi işaretler, y'de gittiği yere bakardım. Fakat şu an ters görüntüsü istediğine göre y'de eksi 6 ile 2'yi işaretleyeceğim. Bunların geldikleri yere bakacağım. Eksi 6'ya nereden gelmişler? Eksi 4'ten. Kapalı olduğu için kapalı. 2'ye nereden gelmişler? 0'dan. 0'dan kapalı aralık. Ne oldu? Eksi 4'e 0 oldu. Son 3'e girdik. Şimdi burada yine şu 8. sorunun benzerini sormuşlar. Fx eksi 5 eşittir 0 denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Yukarıdaki f fonksiyonu ne zaman 0 olur arkadaşlar? Eksi 6'ya 0 olur. Bakın şurada. Şurada eksi 3'e 0 olur. Evet. Devam ediyorum. 3'e 0 olur. Devam ediyorum. 5'e 0 olur. Ben x yerine şurada ne verirsem f eksi 6, f eksi 3, f3 ve f5'i bulurum. Arkadaşlar x yerine işte sallıyorum 10 verirsem f5'i bulurum. X neler olabilirmiş? 10. Gel geri. X yerine 8 verirsem f3'ü bulurum. X yerine 2 verirsem f eksi 3'ü bulurum. O da 0'dır. Ve x yerine eksi 1 verirsem f eksi 6'yı bulurum. O da 0 olur. Bu x değerlerinin toplamını istiyor. 18, 20, 1 çıkar 19. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zor sorular değil. Bunu şöyle biraz daha anlatmak istiyorum. Nokta vererek denemek en kolayıdır. Her zaman çıkmaz ama bir deneyelim bakalım. Şu an x yerine 0 verirsem sonuç 6 mı çıkacak? X yerine 0 verirsem sonuç 6 çıkacak. Ceyhan'da var.
Gördüğünüz gibi başka da yok. Cevap direkt C. Çok kolay oldu, kabul ediyorum. O yüzden bu sorunun normal çözümünü de öğrenelim. 1. Önce doğrunun grafiği çizilir. Doğru grafiği nasıl çizilir arkadaşlar? Koordinat sistemi üzerinde x'e 0 verirsem, bak şu an neyi çiziyorum biliyor musunuz? Önce 2x eksi 6'yı çiziyorum. X'e 0 verirsem y eksi 6, x'e 3 verirsem sonuç 0. Yani 0 verirsem ne olur? Ne verirsem 0 olur. Onlara bakıyorum. 0 eksi 6 nerede? Nasıl bir doğru olduğunu şey yapabildiniz herhalde. Hayal edebildiniz. Y'si eksi 6'da, x'i 3'te. Şöyle bir doğru. Şunların da yerlerini yazalım. Şurası 3, burası eksi 6. Fx'i çizdikten sonra bunun yanında ne var? Mutlak değer var. Öyle değil mi? O zaman ben mutlak değeri şu şekilde alıyorum. Elime silgiyi alıyorum. Şunu siliyorum. X ekseninin altında kalan yeri. Daha sonra gidip bunun simetrisini alıyorum. Biraz önce bu arkadaş 6 nereden kesmişti? Eksi 6'dan mı? Şimdi üstü nereden kesecek? 6'dan. Çünkü simetri. İşte bu da mutlak fx'in denklemi. O da hangisi gençler? C. Umarım anlaşılmıştır. Ve son sorumuza bakalım. Burada tatlı bir bilgi var. O bilgi şu. Birebir ve örten fonksiyon. Birebir ve örten fonksiyon. Bir fonksiyonun birebir ve örten olabilmesi için eleman sayılarının aynı olması gerekir arkadaşlar. Başka türlü örtemez, birebir olamaz. O zaman t kare artı t artı 5'in 8 eksi t'ye eşit olması lazım. T kare artı 2t, hepsini sol tarafa atıyorum şunları bak. Eksi 3 eşittir 0. T'ye t 3'ün 1'i eksi 1'i t buradan ya 1'dir ya da eksi 3'tür. T'ye 1 versem 1, 2, 7. T'ye 1 versem 7. Bu sağlıyor. T'ye eksi 3 versem 11, 9 eksi 3 5. Pardon, T'ye eksi 3 versem aynen 11. Eksi 3'ün karesi 9. Eksi 3 daha 6. 5 daha 11. Ama yukarıda T pozitif demiş. Ben neyi düşünüyorum? O zaman A'nın eleman sayısı da B'nin eleman sayısı da ne oldu arkadaşlar? 1 olunca ikisi de 7 oldu. Hemen yukarıya iki tane şöyle yuvarlak çiziyorum. Biri tanım kümesi, biri işte güzel olmadı. Şöyle çizeyim. Biri de görüntü kümesi. Buradan buraya fonksiyon tanımlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Birebir ve örten istiyorum. Şuradaki birinci elemana sordum. Kardeş nereye gitmek istersin? Önünde 7 tane seçenek var. Sen git kardeşim.
Sen nereye gitmek istersin? Artık onun da 6 tane seçenek var. Çünkü ben birebir olsun istiyorum. Anlaşıldı mı? O zaman 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 7 faktöriyel olur. Fonksiyonumu testi gerçekten güzel. Buradaki her bir soruya tek tek bakın arkadaşlar. Kanala lütfen abone olup arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.